Bu haftaki ayakkabılara bak, şuna bak. Dünya siparişim var. Birinin teki var, teki yok. Bu terlik. Bununla pellin perişan. Millette mi para yok? Millette mi yoksa başka yerden giydi geldi. Böyle camiye gelinir mi ya? Şuna bak ya, şuna bak. Ben bunu kime satayım? He? Şuna bak, şuna, şuna. Ben bunları kime satacağım? Dünya siparişim var. Bilmem neyim var. Gelsin bedava vereceğim millete bunu. Ayakkabı olmayana vereceğim. Ne bu ya? Allah Allah, Allah Allah. Hiç işim rast gitmedi bu sefer ya. Alo.
Alo, selamünaleyküm Hayri Kundura mı?
Evet efendim, evet.
Bayramdan önce aramıştım benim çarşamba ayakkabıları siparişim hazır mı dayı?
Evet. Ha tamam, bayramdan önce aradım da bu hafta işler kesat. Ayakkabılar pellin perişan, satacak durumda değilim ya.
Ben sana demedim mi bayramda ben geleceğim bu ayakkabıları alacağım diye Hayri dayı.
Tamam dedin dedin de onu ben ayarlarım sana. Onu ben ayarlarım da bu hafta işler kesat ya.
Ya ya o ayakkabıyı alacaksın ya da o senin ayağını keserim.
Ya kardeşim tamam, anlıyorum ben senin ne dediğini.
Ya o ayakkabıyı alacaksın ya senin o ayağını keserim. Ben bugün geliyorum. Alo. Hayri dayı neredesin ya sen? Bayramdan önce siparişlerimi verdim, seni bekliyorum ya. Ben çeşmenin başındayım, seni bekliyorum dayı. Benim bu ayakkabılarımı bugün getireceksin. Tamam. Bekliyorum hadi. Ya hele şükür ya, hele şükür getirebildim bu ayakkabıları ya.
Gelmem ya, ayakkabı ayakkabı ayakkabı, ne seninle uğraştım ya.
Benim randevum var bugün, randevum.
Ne yap?
Ayakkabıları giymem lazım.
Ya imalat yerin mi var? Allah Allah ya.
Sen bu ayakkabıları ver hele.
Ya aman bırakayım ben bu işi ya.
Ver.
Ne yaparsan yap. Ne halin varsa gör ya.
Tamam.
Ne bu ya?
İyi lan. İyi lan ayakkabı.
Allah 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 Allah.
İyi lan ayakkabıyı da aldık. Parayı da vermedik. Pantolon da mı alsaydım ya, çok iyiymiş. Tüh neyse.